Arkadaşlar merhabalar. Bu video serimizde PayPal hesabı nasıl açacağız? Onu göreceğiz. Hemen başlayalım. Sign diyorum. Sign up. Burada bana soru soruyor. Diyor ki siz ne tür bir hesap açacaksınız diyor bana. Yani kişisel hesap mı, iş hesabı mı? Yani personal account, business account. Ben personal account seçiyorum. Next diyorum. E-mail adresinizi buradan girin diyor. Ben hemen e-mail adresimi giriyorum. Burayı durduracağım. Devam et diyorum. Çok özür dilerim. Var olan hesabımı açmıştım. Her zaman ne yapıyorum ben? Bu ikinci mail hesabımda örnek videolar çekmek için. Şimdi bunu deneyeceğim. Ekranda maili girdikten sonra benden telefonumu isteyecek. Telefon numaramı yazacağım. Sonra bir e, kod yollayacak telefonuma. Bunu gireceğim. Ekranı burada durduruyorum. Siz de aynısını yapacaksınız. Kodu girdikten sonra bir pasaport oluştur diyor. Pasaport e, en az sekiz karakterden oluşmalı. Büyük küçük harf, rakamlar, semboller olmalı. Ben hemen şimdi ekranı durdurup kendi pasaportumu oluşturacağım. Siz de kodu oluşturmaya çalışın kendiniz. Ben bir pasaport oluşturdum demek için bu ikisi de yeşil olması lazım. En az sekiz yirmi karaktere kadar. E, işte dediğim gibi büyük küçük harf, numaralar, semboller olması gerekiyor. Next diyorum. Şimdi burada kişisel bilgilerimi detaylayacak benim. İşte adım, soyadım, ülkem, doğum tarihim, burayı doldurup next diyeceğim. Siz de aynısını yapın. Ekranı donduruyorum burada. Sonraki adreste e, link e, sayfada adresimi isteyecek. Adresimi yazacağım. Tabii siz burada biliyorsunuz ben İngiltere, Almanya, Hollanda adresi vereceğim size. Ücretli kullandırıyorlar biliyorsunuz. E, orada yaşayanlar. E, bunu vereceğim. Ben şimdi giriyorum kendime ekranı durdurarak. Burada sözleşmeleri imzaladım ve hesabımı oluştur dedim. E, ilk olarak ne denemek istiyorsunuz diyor. dört yüz milyon insan kullanıyormuş. Alışveriş mi diyor. Para yollama diyor. Ben şimdi değil diyorum. Ana, ana ekrana geçmek istiyorum. Şunu kaldırayım hemen. Ee, bir tane kart ekleme hakkım var. Bunu ek, eklemek istersem veya burada başka bankaya link de verebiliyoruz hesabımıza. Bunları göreceğiz. Ekranı dondurup kendi banka hesabımı gireceğim. Siz de burada banka hesabınızı gireceksiniz. Eğer siz e, Türkiye'deki dolar, euro, pound, işte başka ülkelerin paralarını girdiğiniz Türkiye Türk bankalarında açtığınızı kabul etmiyorsa yine bana geliyorsunuz. Ee, Avrupa ve İngiltere, Amerika bankaları hesapları veriyoruz. O şekilde girerek e, karta bağlayabiliyorsunuz. Ben şimdi ekranı durdurarak devam ediyorum. Evet, banka hesabını tanımladıktan sonra ana ekrana geldik. Bakalım neler var, neler değişmiş.
Menümüz yine açık. İşte kripto para açık. Yeni eklenmiş. Cüzdan var. Para al gönder var. Klasik öne işte hızlı alma gönderme yollamışlar. Biliyorsunuz e, PayPal'a PayPal'a e, banka hesabı ekleyebiliyorsunuz. E, bir önceki ekranda göstermiştim. Ayrıyeten videosunu çekeceğim. Para nasıl alıp gönderilir onları da göstereceğim. Fazla bir şey yok. Hep aynı şeyler. Hep, nereye gitsem hep aynı. Ee, işte resimli şekil, ikonlu şekil yapmışlar. İşte PayPal hesabı bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Türkiye'den hesap açamayanlara adres, İngiltere'den, Almanya'dan, Hollanda'dan adres ve banka hesabı eklettirmeyen bankalara, mesela pound hesabınız yahut da dolar hesabınız var. Ziraat Bankası'nda, Halk Bankası'nda, T E B'de, orada burada. Ee, Wise hesabında aktif olanlar ekleyebiliyor PayPal'a, ödeme alabiliyor. Onların videosunu çekeceğiz. Adres dediğim gibi yurt dışı adres isteyenlere adres vereceğiz. Ücret karşılığında işte orada yaşayanlardan rica ediyoruz bir kere mahsus her bir adresi bir eve. E, banka hesabı Türkiye'den kabul etmeyenlere de yine yurt dışından banka hesabı kullandırıyoruz. E, onu da senelik bir kere ödüyorsunuz herhalde. Tam bilmiyorum da onu da cüzi bir rakamlar alıyorlar. Peki videoyu burada sonlandıralım. Dediğim gibi seri şekilde gelecek. Sorularınız olursa YouTube videonun altına doğru yazın. Vakit buldum. En kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Esen kalın arkadaşlar.